Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brezilya Teresina'da genelde ev yapıtlarının nasıl güvenlikle örtüldüğünü göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada elektrik tellerini görüyorsunuz. Yüksek derecede güvenlik sistemleridir bunlar. Genelde buralar zengin bölgesi olduğu için insanlar son derece tedbirli davranmak zorundalar. Ayrıca motosikletlerle burada devamlı bu evleri koruyan şirketlerin güvenlikleri gezer. Şu şekilde. Daha yolumuz uzun. Size bol bol göstereceğim bunları. Kati surette güvenlik önlemi çok yüksek olmak zorunda kalıyor. Çünkü genelde kötü işlerle uğraşan arkadaşlar burada yaşayan insanların bir şekilde kimliklerine, bilgilerine ulaşıp ne kadar para sahibi olduklarını öğrenip ondan sonra o şekilde evlerini izleyip bir şekilde ziyaret ediyorlar. İnsanlar da bu konum üzerine genel olarak planlanmış bir şekilde şirketlerle anlaşıyorlar, güvenlik şirketleriyle. Bu şekilde burada kendilerini güvende kalmak, yaşamak için ve hatta en önemlisi canlarını korumak ve ailelerini korumak için de bu şekilde önlemler almışlar. Biz genelde bu önlemleri Türkiye'de büyük firmalarda görebiliyoruz. Özellikle mesela bir TV'nin olduğu yere gittiğiniz zaman aynı şekilde güvenlik sistemleriyle örtülü olabileceğini de görebiliyorsunuz. Ama genelde bu tarz yaşamları biz elektrik tellerde, işte jiletli tellerde falan anca nerede görüyoruz arkadaşlar? Cezaevinde, yani hapiste görüyoruz. Ortalık gayet gördüğünüz gibi düzenli, şekilli, şemalli, çiçekler, böcekler, yol ayrıntıları şöyle devam ediyor. Çok sakin bir gün bugün. Karşıdaki yapıtı görebilirsiniz. Gene elektrik telleri, jiletli teller. Bu şekilde devam ediyor yollar. Yani burada insanlar artık bu şeye oturmuşlar, tarza oturmuşlar. Bu şekilde yaşamada alışmışlar. Ki zaten böyle yaşamak zorundalar. Çünkü Brezilya'da orta derece kavramı pek yok. Burada aşırı yüksek bir çekişme var bu konuda. Ya fakirsindir ya çok zenginsindir gibisine. Onun için yani Kötü yollardan hayat kazanan yüz binlerden çok fazla insan var. Bu dengeleri değiştirebiliyor. Tabii bunu daha net olarak şeylerde daha net gösteriyorlar sizlere. Sao Paulo'da, Rio de Janeiro'da. Burası Brezilya'nın Teresina şehri ve çok büyük bir şehrinden bir tanesi. Deniz kıyısı olmayan şehrinden bir tanesi. Ama burada iki tane büyük river'ı var. Yani nehri var. Bir tanesi Pasifik Okyanusu'na bağlanıyor ve aynı şekilde gene Amazon'a kadar ulaşıyor. Öteki de aynı şekilde. Ve Brezilya'nın en çok görebileceğiniz meyvelerinden bir tanesidir mango. Şu an karşıdaki gördüğünüz kocaman ağaç mango ağacı. Ve gene görüyorsunuz güvenlik sistemlerini. Buradaki her evin sistemi aynıdır, yani değişmez. Değişmez ve kapılara genelde burada dışarıdan yemek siparişleri gelir. Motosikletli arkadaşlar bunları tedarik ediyor ve firmalar vardır. İçeride köpekler vardır. <laughs> Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ve birden fazla <laughs> olabilir. Onun için bu konulara da dikkat etmek gerekir. Ama dizayn olarak baktığınız zaman gerçekten de hani düzenli. Yani şu karşıya bir bakabilirsiniz mesela. Yaşam tarzı olarak ne kadar da düzenli çiçeklerini, ağaçlarını büyütmüş. Şöyle. Yollar böyle devam ediyor arkadaşlar. Bayrağı da yerine dikmiş yani, demiş bakın ben burada Brezilyalıyım ha, ayık olun. <laughs> Yani bunun yanı sıra bugün pazar. Buranın sakin olması pazara mı dair? Yok. Buranın normal yaşam standartları böyle. Ha, geceleri herkesin kendi ön bahçe tarafında cumartesi pazar günleri parti yapabiliyorlar. Bu ne partisi olabilir? Müzik olabilir. Barbekü olabilir. Farklı şekilde. Bu şekilde değerlendiriyorlar. Normal şartlarda biliyorsunuz ki kamerayla bu şekilde yerlerde gezmek aslında sakıncalı. Çünkü ne zaman neyin nereden çıkacağını bilmiyorsunuz. Kimin gelip sizi gasp edeceğini de bilmiyorsunuz. Ki işin sıkıntı tarafı, sizi gasp edene eğer siz zarar verirseniz bu konuda siz hatalı oluyorsunuz. Hatalı olduğunuz için sizi gasp edene sizin hiçbir şey yapmamanız gerekiyor ve polisin bunu yakalaması gerekiyor. Bu da garip bir olay ki hani darp oluyorsunuz o sırada, esnada. Hiçbir şekilde bir atak veya kendinizi müdafaa etmemeniz gerekiyor. Yani ben bir şahıs Türk olarak dayanamayacağıma kesin garanti veririm. Yani Allah göstermesin, başımıza gelmesin ama öyle bir şey geldiğinde herhalde kendimi tutamam diye düşünüyorum. Hani başımıza sonradan ne gelir ne biter ama o ana kadar bunları yaparım. Demek istediğim böyle arkadaşlar. Sonuç olarak sistem ışıklandırma, elektrik, kamera, özel garaj kapıları ve özel güvenlik şirketleri tarafından desteklenmektedir. Bugün pazar olduğu için pek fazla şey görmüyorum. Motosikletle gezen güvenlik elemanlarını görmüyorum ama dün çıktığım zaman sokağa baya baya güvenlik elemanı vardı yani etrafta gezen. Baya baya bir gezen vardı. Gene yollar böyle. Bu şekilde. Şu karşıdan gelen arkadaş da kurye oluyor. Yemek kuryesi. Bunlar da yemek satışlarında evlere siparişleri servis ediyorlar. Devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımı takiple devam edin. Like atın, yorum yapın ve size daha iyi videolar çekmeye imkanlar bulayım, imkanlar yaratalım. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. Sevgiyle kalın. Brezilya'dan hepinize sevgiler, saygılar.